Light the shit up.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar PUBG Mobile'in en ama en efsanevi gelen bir etkinliğinden söz edeceğim ve sizlere neyin nasıl yapıldığına dair bir bilgilendirme videosu çekmek istedik arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar PUBG Mobile bize şöyle güzelinden bir tane grafiti parçalama sandığı getirmiş arkadaşlar. Ve bu sandık Temmuz'un 11'ine kadar mevcut olarak PUBG Mobile Global'de duracak şekilde. Nereden giriyoruz dersiniz arkadaşlar? Sandıklar bölümünden Classic Premium sandığın üstünde arkadaşlar. Arkadaşlar buradan buraya bastığınızda, bu artı kısmına bastığınızda burada grafitileriniz falan çıkıyor. Yani dersiniz yani bu oyunda falan hiç şeye gerek yok işte, böyle şeylere niye gerek var falan fistan. Ha işte onlar parçalamak için bir sandık getirmiş. Ama biz şu anda kendi hesabında parçalamış bir şekilde olduğu için videosunu kuzenimin hesabını çekeceğim. Çünkü gümüş parçacıkta parçalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, buradan klasik sandık kupon parçacığını 60 birime diyeyim arkadaşlar. Birimi bilmiyorum tam olarak, kusura bakmayın. Buradan mesela bunu parçalıyoruz. Hemen serveti işle diyoruz arkadaşlar. Bakın burada arttı gördüğünüz üzere. Buradan da en fazla 2000 olacak şekilde tek seferde istediğiniz kadar gümüş parçacığınızı parçalayabilirsiniz. Ama hani ihtiyacınız yoksa hiçbir şekilde parçalamayın ama parçalayabilirsiniz. Sonuçta beleş bir etkinlik gelmiş ama G parasını benden yana hani hiç harcamayın derim. Çünkü 1800 G parası olunca dükkandan arkadaşlar modifikasyon malzeme parçacığı alabiliyorsunuz. Buradan 2000 gümüş parçacığı serveti işlediğiniz dediğimizde 13.189. Arkadaşlar şimdi çoğu kardeşim şöyle bir ikilemde takılmış. Hani ben açıyorum ama hep bana şey veriyor. Farklı farklı şeyler veriyor diyorsunuz. Arkadaşlar normalde buranın belirli bir yeri var. Şu anda bende gözükmüyor ama sandığı açmayanlar da görükür arkadaşlar. Çünkü niye derseniz burada ilk önce açıyorsunuz. Belirli bir sandık şeyi var. Yaklaşık 8-10 tane. Onları alıyorsunuz ilk başta. Sonra sizi buradaki sandığa atıyor. Buradaki sandıktaki içeriklerde ne var derseniz yıldız taş parçacık paketi var arkadaşlar. Şans garantiye bir tane atıyor. Şansa da 1, 3, 5, 10 şeklinde atıyor arkadaşlar. Malzeme modifikasyon malzeme parçacığı paketinde de aynı şekilde 1 şansa da 1 atabiliyor. 3, 5, 10 atabiliyor. Bu da arkadaşlar destansı amblem parçacığı arkadaşlar. Aslında bu etkinlik PUBG Mobile'e gelen en efsanevi etkinliklerden biri. Bir tanesi değil biri arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzel bir etkinlik getirmiş ve herkes bu etkinliğe bayılmış arkadaşlar. Siz orada belirli bir şeyden sonra açtıktan sonra arkadaşlar, sonra buradan bütün hepsini parçaladınız değil mi?
Buradan abi animasyonu geç diyorum. Bakalım bizim şansımıza ne çıkacak. Destansı amblem parçası çıktı bir tane arkadaşlar. Bir tane de aynısından çıktı. Bakın şansa 3 attı arkadaşlar. 4 geldi oradan da. Evet. Garantiye bir attı. Arkadaşlar hani örnek vereyim, benim her şeyim bitti. Şu an her şeyim bitti değil mi? Şu anda arkadaşlar şu anda bitti ya. Şimdi ben size ekstra grafiti nereden alınabilir veyahut da gümüş parçacık nasıl kasılır adlı bir şeylerde göstereceğim. Konu altında bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle telaş etmeyin. Temmuz'a kadar süreniz var. Nereden baksanız 4-4,5 ay falan. Şimdi arkadaşlar sezon yenilenecek biliyorsunuz 2 ay sonra. 2 ay sonra sezon yenilendiğinde işte oradan tekrar eğer rank kasıyorsunuz oradan gelen gümüş parçacıklar falan buraya dönüştürebilirsiniz. Ben premium sandık kupon parçacıklarını biriktiriyordum. 130 parçacığım vardı. Ama ben arkadaşlar yani 26-27 sandık yapıyordu. Ben gittim onu parçaladım. Premium sandık açmadım. Çünkü bilerek açmadım. Hani Scarlet var bu seferki premium sandıkta ve Scarlet'i pek sevmiyorum. Hani istesem alır mıydım? Alırdım ama arkadaşlar ben sevmiyorum. Tercihen ben onu da parçaladım. Bu sayede ben şu anda kendi hesabımda parçalanacak hiçbir öğe kalmadı. Bütün öğelerim parçalanmış şekilde G parası ve gümüş parçacık buna dahil. Zaten G parasını modifikasyon malzeme parçacığını harcıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz. Şöyle söyleyeyim. Bakın envanterinize girdiniz. Ben size grafiti şu anda nereden alabilirsiniz? Ben size bunu anlatıyorum arkadaşlar. Soranlarınız olursa. Buradan girdim envanterime. Şöyle bir bakın burada kanka parası var. Hepinizde vardır bu. Buna eminim. Bu arada biz bunu indirmemişiz kaynaklarında. Çok güzel, çok güzel. O inene kadar arkadaşlar şu arkadan çağrı jetonlarına gidelim. Çağrı jetonları nasıl kasılır? Nasıl fazla kasılır? Ve bu 10 şans şark çekiliş kuponu nasıl alınır adlı bir videoda size ekstradan çekeceğim en yakın zamanda. Arkadaşlar buraya geldiğinizde buraya alt indiniz. Benim 12 tane parçacığım var burada. Buradan arkadaşlar şundan alın. Mesela düş bir tane aldım. Tamam dedim. Sonra arkadaşlar şuradan kanka parası etkinliğimizi indirildiyse hemen oraya da girelim. Şuradan dükkanına girdik. Burada da arkadaşlar bir kanka parasına bir burada emoji alabiliyorsunuz. Ben altısına da almak istiyorum. Normalde arkadaşlar ben kendi hesabımda bunları biriktiriyorum. Hani biriktirdikten sonra işte kıyafettir, örnek vereyim pandadır, araba deseni falandır. Bir şeyler almaya çalışmak için ben biriktiriyorum. Bu yüzden ben buradakileri harcamıyorum. Ben şu an zaten kuzenimin hesabındayım arkadaşlar. Buraya geldiğinizde Artıya basıyorsunuz. Bakın. 70 veriyor arkadaşlar. 70 servet parçacığı veriyor. 6 taneden ne yapıyor zaten? Hemen şurada yazıyor arkadaşlar. Hesaplamaya gerek yok. Buradan da 150 veriyormuş. Çok iyi abi bak. Buradan temizinden. Mesela ben buraya 2000 değil de şöyle serveti işle dedim. Buraya animasyonu geç deyip de böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gerçekten çok güzel bir etkinlik. Çünkü destansı amblem parçacığı yani Mythic Force'da şu anda arkadaşlar indirim var. Her hesabı artık %30, %50, %40 şeklinde indirimler geliyor. Ve çoğu hesabı bendeki çoğu hesabıma falan yaklaşık %50 çıktı arkadaşlar. Birine %40 çıkmıştı sadece. Çıkanları da gördünüz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buradan alıp da arkadaşlar mesela şuraya girip hazineler kısmına tıkladığınızda şu aşağı indiğinizde mesela bakın UC'li versiyon da var. Hani benim UC'm var. Bu kadar bu kadar. Tamam, UC basmaya da gerek yok arkadaşlar. Yani böyle küçük şeylere falan hiçbir şekilde bence gerek duymuyorum arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi siz gümüş parçacığı nereden alıyorsunuz diye soracaksınız. Arkadaşlar hepinize sezon jetonları vardır. Bu sezon jetonların ne işe yaradığını hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi buraya girdiniz. Burada paraşüt desenleri, eski sezonlara dair silah, kıyafet veyahut da Royal Pass rank şeylerin hepsi burada gözüküyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Burada bakın. Şöyle hemen 100 diyelim buraya abi. 100 sezon jetonuna 200 tane gümüş parçacık alabilirsiniz. Buradan toplam bir sezonda 2000 gümüş parçacık toplayabilirsiniz. Ayrıyeten 5 tane de G parası veriyor ve burada da var. Ben bunu görmemiştim bu arada ama büyük ihtimal bunu saymıyor diye biliyorum ben ama bir alıp denemek istiyorum. Çünkü bunu ben saymıyor diye biliyorum arkadaşlar. Hemen bakalım. Hemen bakalım. Buraya girdiğinizde arkadaşlar bastınız, evet. Oradan gelen pek bir şey etki etmiyor. Sadece gümüş parçacığınızı arttırabilirsiniz oradan arkadaşlar ve belirli öğeler alabilirsiniz. G parası falan alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size oyunun yani bu sezon gerçekten PUBG Mobile tarihinde 7. yıl dönümüne özel gerçekten çok güzel etkinlikler gelmiş ve bedava emoji almanın yolu da var arkadaşlar. Çok basit. Gerçekten çok basit. Sadece şu anda göstereceğim koleksiyonlar seviyesinde. Orada bütün hepsi açıkta çok rahat şekilde bir destansı emoji almayı göstereceğim arkadaşlar size. Ama bu hesapta alamıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu hesapta kuzenim çok geç açtığı için hesabını önceki koleksiyon seviyelerini alamıyor. Bu yüzden ben kendi hesabıma geçip size oradan bilgilendirme yapmak istiyorum. O zaman benim hesabıma geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kendi hesabıma geçmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar daha yeni kuzenimin hesabındayım. Neden buraya geçtiğimi de açıklayacağım arkadaşlar. Destansı emojinin nasıl alındığını hemen göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu sonlandırıp sizlere keyifli bir izlemeler dileyelim arkadaşlar. Buraya arkadaşlar kendi profilinize girdiğinizde bakın şurada bir tane koleksiyon heykel hedef yeri var. Kusura bakmayın, tekrar konuşamadım.
Buraya geldiğinizde arkadaşlar, şimdi neden kuzenimin hesabından kendi hesabıma geçiş yaptığımı söyleyeyim. Kuzenim hesabı çünkü şu an başka bir hesap olduğu için 3. sezondan açılma olduğu için 2 ve 1'i açamıyor. Açamıyor çünkü daha yeni ben de baktım aynı şekilde, normalde onun hesabı üstünden gösterecektim ama onun hesabı üstünden kilitli ve açamıyor. Burada arkadaşlar bende 1 açık, 2 açık, 3 açık, 4 açık, 5 açık, 6 açık. Buradaki aradaki yerleri geçin. 7 açık ve geri sarma bıçağı olan 8. de açık. Büyük ihtimal bunlarda da aynı şekilde emoji verebilir. Ama ben hiçbir şekilde bilmiyorum. Bilirsem de ekstra olarak videosunu çekerim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere geri sarma bıçağını aldık. Şimdi diyeceksiniz ki bunları nasıl alacağız? Buraya geldiğinizde şu yukarıda bir tane, burada da bir para birim versiyonu var. Ben de 168 diyor. Şu anda benim 2846 tane diyor, puanım varmış arkadaşlar. Buradan buraya geldiğinizde her iki taneye bir tane alabiliyorsunuz hazine parasından arkadaşlar. Örnek vereyim, ben şöyle 100 tane falan alayım. Aldım. Bunlar arkadaşlar ne işe yarıyor derseniz oradaki koleksiyon seviyelerini falan açmaya yarıyor. Ben koleksiyon diyorum. Adı farklı olabilir. Ben kendimce böyle bir isim uydurdum. Yani lütfen birazcık anlayışlı olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi buradan aynı şekilde buradaki paraya da ne alabiliyorsunuz arkadaşlar? Efekt falan alabiliyorsunuz. Şöyle. Var mı kalıcı bir şeyimiz? Yani kalıcı bir şeyler falan var ama çöp yani arkadaşlar. Buradan da diyeceksiniz ki şu paradan nasıl alınıyor? Bu arkadaşlar çoğu etkinliklerin içinde var. Yani siz isteseniz de istemeseniz de her türlü yapılıyor o görevler. Buradan mesela ben sandık almıştım. Sandıktan 50 tema jetonu çıktı. Bak tema jetonu. Ben para verin demek istiyorum belki de yani. Oyun şimdi buradan bir tane daha parçala diyorum. Yaklaşık 20 saat sonra falan atıyor arkadaşlar. Şimdi destansı emojimizi hemen göstereyim arkadaşlar size. Buradan envanterinize girdiniz. Buraya girdiniz abi. Şimdi hemen bakıyorum şuradan destansı emojilerimize. Neredeydi? Şurada bir yerde olması lazım. Ha, bu. Şafağın Kılıcı adlı destansı emoji ve emoji gerçekten çok güzel. Normalde ben emoji hastası değilim veyahut da emoji çeken, emoji kapıştıran birisi değilim. Çünkü hesabım o kadar iyi değil arkadaşlar. Herkesin hesabı kendine göre güzeldir. Yok TR'de bir, yok dünyada bir, şöyle böyle abi. Bu işi geç. UC'yi yatırdıysan kendin ödüyorsun UC'nin parasını. Sonuçta kendine iyidir. Kimseye hani böyle hava atmak gibi şeyimiz yok arkadaşlar. Havaya atmak gibi şeyimiz olsaydı varımızı yoğumuzu bu oyuna yatırırdık. Ha yatırmadık değil. Zamanında yatırdık mı? Yatırdık. Yani Royal Pass için olsun, ne bileyim Mighty Force için falan olsun ama biz gerçekten arkadaşlar bu aralar hani birazcık dardayız diyelim. Yoksa yatıracağız arkadaşlar. Biz de güzel bir UC falan yatıracağız en yakın zamanda ama ilk önce arkadaşlar kanalımızı büyütüp sizlerle beraber tanınmış bir kişi olarak hep beraber birlikte bu sandıkları açmak veyahut da sizlere güzel Royal Pass'ler, güzel UC'li odalar açmak istiyorum arkadaşlar. Hedefler büyük biliyorsunuz. Benim Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yanlışlarım olabilir çünkü ben hani oyunda da bazı şeylerin isimlerini değişik söylüyor olabilirim. Ben kendime göre biçimlendiriyorum. Siz de öyle yapıyorsunuz belki de veyahut da yapmıyorsunuz. Bu kişinin hür iradesine bağlı bir şey arkadaşlar. Aşağıya TikTok adresimizi bırakıyorum arkadaşlar. Yakında canlı yayınlar başlıyor. Oradan canlı yayında Royal Pass görevleri, parkurlu WoW'lar veyahut da güzel UC'li odalar yapacağız arkadaşlar. Aşağıdaki TikTok hesabını da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.